Arkadaşlar, öncelikle hemen şunu belirteyim. Bu hatalarımın birçoğunu yapmasaydım şu an aslında finansal özgürlük yolumu çoktan yarılamıştım. Sizler bu videoyu izliyorsanız muhtemelen ya Amerika borsasında yatırımcısınız ya da yatırımcı olmayı düşünüyorsunuz. Ben 3 yıldır Amerika borsalarında yatırım yapmaya çalışıyorum, öğreniyorum, didiniyorum. Tabiri caizse piyasalardan çok ciddi dayaklar yiyorum. Bunların sonucunda çok güzel tecrübeler ediniyorum. Bunları çok kısa bir şekilde kendimden de örnek vererek 4 kısa maddede toplamaya çalıştım. Şimdi sizleri hiç sıkmadan bu 4 maddeyi anlatmaya çalışacağım. Ben yaptım ama sizler sakın yapmayın. Haydi başlayalım. Birincisi ve en sık yaptığım, aslında sizlerin de en sık yaptığı hata, gerçek yatırımcılıkla günlükçülüğü karıştırmak. Çok sık ekranlara baktım ve bunun sonucunda ne oldu biliyor musunuz? Tam 23 maliyetli Palantir hisselerimi %50 gibi bir kar gördüğüm için sattım. Oysa alırken en az 2 yıl tutacağıma kendime söz vermiştim. Çok iyi bir üst yönetim vardı. Hedeflerine sıkı sıkı bağlı bir üst yönetim vardı. Çok güzel siparişler alınıyordu. Hissenin önü çok açık. Ama kısa vadede %50 yükselişin cazibesine kapıldım ve hisselerimi sattım. Bunun da bedelini çok ciddi ödedim. Biliyorsunuz Palantir şu an 170'lerde. Hemen ikinci hataya geçeyim arkadaşlar. İkinci en sık yaptığımız hata da kârdaki hisselerimizi satıp zarardaki hisseleri beklemeye devam etmek. Burada da çok basit bir örneğim var. Rocket Lab. 4 lira gibi bir maliyetim vardı. Belki şu an inanması zor size ama çünkü hissenin şu an cari fiyatı 50 civarlarında. Kârdaki pozisyonlarımı sonlandırdığım bir dönemde bunu da sonlandırdım. Zararda başka pozisyonlarım da vardı ama onların kâra geçeceğini düşünüyordum. Ve sonra Rocket Lab artmaya devam etti. Uzun vadeli düşünmüştüm bu hisseyi kalırken ama yine kısa vadeli getirinin cazibesine kapandım ve çok inandığım bir şirketi %50 gibi bir karla da olsa sattım. Şimdi hızlıca üçüncü hataya geçeyim. Üçüncü hatamız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hep krizi beklemek. Bir şekilde düşüşün geleceğini düşünmek. Endeks bu hafta biraz geri çekilecek, önümüzdeki hafta biraz daha gevşeyecek diye beklerken bazı alımlarınızı yapmıyorsunuz. Ben çok inandığım Oklo, Hood, Sofi, IonQ gibi birçok şirkette biraz daha geri çekilme gelsin, düşük fiyattan alacağım diye beklerken fırsatları kaçırdım. Sadece birkaç dolar daha hisse fiyatını ucuza alabilecektim belki ama şu an hisselerin geldiği nokta en az 2-3 kat yükseldiler ve ben de arkalarından baka kaldım. Küçük düşüşler kovaladım ama çok büyük bir rally'yi kaçırmış oldum. Böylelikle öğrendim ki küçük hesaplar peşinde koşanlar aslında küçük kalır arkadaşlar. Portföyleri de küçük kalır. Arkadaşlar, dördüncü hataya geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olmanızı ve bu bahsettiğim şirketlerle alakalı bir tecrübeniz varsa yorumlara yazmanızı rica edeceğim. Çünkü gerçekten merak ediyorum sizlerin de bu şirketlerde bir hisse alım satım tecrübeniz var mı diye. Şu ana kadar bahsettiğim şirketler fark ettiyseniz hep yapay zeka odaklı şirketler. Ben de kanalımda yapay zeka şirketlerini, bunlara nasıl yatırım yaptığımı, nasıl analiz ettiğimi ve portföyümün güncel durumunu paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü geleceğin devriminin yapay zeka olduğuna inanıyorum. Finansal özgürlük eğer mümkünse bunun yapay zeka şirketleriyle mümkün olabileceğini düşünüyorum. O yüzden kanalımda bu tarz şirketleri analiz etmeye çalışıyorum. Haydi devam edelim.
Dördüncü hata benim aslında Nasdaq borsasında başlarda yaptığım bir hataydı arkadaşlar. Şimdi artık bu şekilde devam etmiyorum. Çok ciddi bir para ile yatırım yapmayın. Borç para ile 3 gün sonra çekmek zorunda kalacağınız bir para ile yatırım yapmayın. Dahası siz gece yatağınıza yattığınızda, yastığa başınızı koyduğunuzda sizi huzurlu bir şekilde uyutacak bir yatırımınız olsun. Eğer gece uykularınız kaçıyorsa demektir ki bu işte bir yanlışlık var ve bunu düzeltmeniz ve portföyünüzü düzgün dağıtmanız gerekiyor. Çünkü böyle bir durumda siz rahat olursunuz ve rahat olursanız daha düzgün kararlar alırsınız. Ani düşüşlerde endişeye kapılmazsınız ve panik satışları yapmazsınız. Mesela ben gümrük vergisi olaylarında portföyümün neredeyse %40'ını kaybetmiştim. Ama paniğe kapılmadım, panik satışları yapmadım. Sonrasında çok hızlı bir şekilde piyasa düzeldi ve portföyüm de kâra bile geçti. Sizin tek yapmanız gereken inandığınız şirketlerde sabırlı bir şekilde beklemek ve sonra her şeyi zamana bırakmak. Evet, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Ben bu hataları yaptım, sizler yapmayın. Amerika borsalarında alnınızın akıyla finansal özgürlüğünüzü görebileceğiniz güzel yıllar görürsünüz umarım. Hoşça kalın ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.